Bir A işçisi bir işi B işçisinin 2 katı hızda, C işçisinin 3 katı hızda yapmakta. Şimdi ortaya çıkarttıkları iş miktarlarını şöyle yapsak. Bu 2K yapsa, bu 3K yapsa, bu 6K yapsa. Şu kırmızıyla altını çizdiğim yer sağlanıyor mu? Bir bakın. <clears throat> Sağlanıyor değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar yaptığı iş miktarlarını bunları verdik. Şimdi üçü birlikte 2 saat çalışıyor. Şimdi üçü birlikte saatte ne kadar iş çıkarırlar? 6, 3, 9, 2, 11. 11K'lık iş çıkarırlar. 2 saat çalışıyorlar. Yani 22K iş çıkaracaklar. Sonra A ve B işçileri işten ayrılıyor. Kalan işi C işçisi 1 saat daha çalışarak bitiriyor. Şimdi C işçinin saatte ürettiği iş 2K'ydı. O zaman 2K daha ekliyoruz üzerine. 24K yapıyor. Yani işimiz arkadaşlar 24K'ymış. Peki diyor ki buna göre B işçisi bu işi tek başına kaç saatte bitirir? Ne yapıyoruz 24K'yı? Yani iş miktarını B'nin saatte yaptığı iş miktarını yani 3K'ya bölüyoruz. 24 bölü 3'ten cevabı da kaç buluyoruz? 8 buluyoruz. Aysun bir iş tek başına A bölü 3 günde, Betül aynı iş tek başına 2A günde yapıyor. Şimdi biz bunları takla attırıp neyi buluyorduk arkadaşlar? Bir günde beraber ne kadar sürede bir günde beraber işin ne kadarını yaptıklarını, öyle değil mi? A bölü 3 ters çevirdim 3 bölü A. 2A'yı ters çevirdim 1 bölü 2A. 2 ile genişlettim. 6 artı 1'den 7 bölü 2A. Şimdi arkadaşlar bunu tekrar ters çevirmemize gerek yok. Çünkü bu neyi veriyordu bize? Bir günde işin kaçta kaçını yaptıklarını. Bir günde 7 bölü 2 A'sını yapıyorlarsa A bölü 10 günde ne kadarını yaparlar? Nasıl buluruz? Bunu A bölü 10'la çarparız. A'lar birbirini götürüyor. 7 bölü 20 geliyor sevgili gençler. Tamam. <clears throat> Bu da işte %35'e karşılık geliyor. Yüzdeyi vurursak. Ama işte 7 bölü 20 olarak da yer alabilir şıklarda. Şimdi Salim bir işi 12 günde, Selim ise 36 günde bitirebilmekte diyor. Salim çalışma hızını %20 azaltacak. Selim ise çalışma hızını %20 artıracak. Birlikte bu işin tamamını kaç günde bitirirler? Şimdi arkadaşlar çok karmaşık hesaplar aslında oran orantıya bile gerek yok burada. Şöyle yapabiliriz. Şimdi Salim 12 günde yapıyor değil mi normal hızıyla? Salim çalışma hızını %20 azaltırsa yani 100'den kaça çekecek? 80'e çekecek. Yani 20 ile sadeleştirirsek aslında 5'ten 4'e çekecek. Şimdi biz o zaman bu hız değişiminde yeni gün sayısını bulmak istediğimizde 12'yi ya 5'e bölüp 4'le çarpacağız ya 4'e bölüp 5'e çarpacağız. Hangisini yapacağımıza karar verirken de arkadaşlar. Şimdi çalışma hızımızı azalttığımızda işi bitireceğimiz gün sayısı artar. Dolayısıyla 12'den daha büyük bir sayı bulmak durumundayım. 12'yi 4'e bölüp 5'e çarparsam daha büyük bir sayı elde ederim. Yoksa 5'e bölüp 4'le çarparsam mı? Tabii ki küçük olan sayıyı bölüp büyükle çarparsam daha büyük bir sayı elde ederim. O zaman 12'yi 4'e bölü 3, 5'e çarp 15 gün. Yani Salim Salim 15 günde yapıyor. Öyle değil mi? Yeni durumda işi. Selim ise 36 günde bitirmek. O hızını %20 arttırıyormuş. Yani 100'den 120'ye çekiyor. 20 ile sadeleştirirsek 5'ten 6'ya çekiyor. Şimdi hızını arttırdığına göre gün sayısı azalacak. Azalacağına göre büyük olan sayıyı bölüp küçük olan sayıyla çarpmam lazım. 36'yı 6'ya böl 6, 5'e çarp 30. Selim'in de yeni bitireceği gün sayısı 30 oluyor. Biri 15, biri 30 günde bitiriyor. O zaman ne yapıyoruz? 1 bölü 15 artı 1 bölü 30. 2 ile genişlettik. 3 bölü 30. Yani 1 bölü 10. Yani arkadaşlar 10 günde yapar diyeceğiz. Tamam. Şimdi ne diyor bakalım? Eş güçteki 12 işçi bir işi birlikte 15 saatte yapabilmekte. Şimdi işçiler x kadar iş üretsin. 12 işçi 12x iş üretir. 15 saatte 12 çarpı 15'ten 180x iş üretirler bu iş. Şimdi bu 12 işçi işe başladıktan 4 saat sonra bir kısmı işi bırakıyor. Şimdi 4 saat boyunca 12 işçi çalışıyor. 12 çarpı 4'ten 48x'lik iş üretiyorlar. Sonra bir kısmı işi bırakıyor. Ne kadarın işi bıraktığını bilmiyoruz. Zaten onu soruyor. A tane işçi işi bıraksın diyorum. 12 eksi A tane işçi kalır. Çarpı x kadar iş üretirler. Bir saatte peki ne kadar saat çalışmışlar bu şekilde? 2 saat çalışmışlar. Çarpı 2 diyorum. Sonra önceki işi bırakanların yani A'nın 3 katı kadar, 3A kadar işçi tekrar katılıyor işçilerin arasına. <clears throat> Ve 7 saat daha çalışıp işi bitiriyorlar. Yani 12 eksi A'ya 3A eklerseniz 12 artı 2A yapar değil mi? Artık 12 artı 2A işçi var. 12 artı 2A çarpı x kadar iş üretiyorlar ve 7 saat boyunca çalıştıkları için çarpı 7 diyoruz. Bu da 180 x'e karşılık geliyor. Şimdi x'ler birbirini götürecek. Dolayısıyla 48 artı, şunu dağıtırsam içeri 24 eksi 2a, bunu da dağıtırsak arkadaşlar 12 7 84 artı 14a eşittir 180 olacak. Şimdi toplayalım 84 48 daha 132, 24 daha 156. 156 eksi 2 artı 14a daha artı 12a eşittir 180 olacak. Buradan 12a 24 gelecek. A da arkadaşlar 2 gelecek. Bize zaten A'yı soruyordu. A'mızda ne oldu? 2 oldu. Eşit güçte 3 işçi birlikte işe başladıktan 4 gün sonra birinci işçi, ondan 3 gün sonra ikinci işçi işe bırakıyor. 8 günün sonunda iş bitiyor. Buna göre işçilerden herhangi biri aynı işi tek başına kaç günde bitirirdi? Şimdi 3 işçi 4 gün çalışıyor mu arkadaşlar? İşçilerden biri x kadar iş üretsin. 3 işçi 3x, 4 günde 12x. Sonra birinci işçi ondan 3 gün sonra işi bırakıyor. Yani 3 gün boyunca 2 işçi çalışıyor. 3 kere 2'den 6. İkinci işçi de bırakıyor. Artık tek işçi çalışacak arkadaşlar. 4, 3 daha 7 gün geçti. 8 günde iş bitiyorsa tek başına bir gün çalışacak sadece. Dolayısıyla x kadar iş üretecek. 12, 6, 18, 1 daha 19x. Demek ki iş dediğimiz 19x'miş. Bir işçi x üretiyorsa günde 19x bölü x'ten tek başına 19 günde bitirir diyeceğiz. Tamam. Şimdi ne diyor bakalım?
Eş güçteki 10 işçi birlikte bir işi 10 günde yapabilmekte. Bu 10 işçi bu işe başladıktan itibaren birinci günün sonunda içlerinden 2 işçi, ikinci günün sonunda önceki iki işçi hariç yeni iki işçi düzeninde işçiler her günün sonunda kapasitenin iki katına çıkarıyor. Buna göre 6. günün sonunda işin kaçta kaçı yapılmamış olur. Şimdi kapasitenin iki katına çıkanlar bu durumu iş bitene kadar koruyorlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar hepsinin kapasitesini x alalım. Birinci gün x kapasiteye çalıştılar. 10 işçi olduğu için 10x kadar iş ürettiler. Bu arada 10 işçi birlikte 10 günde yapabildiklerine göre iş dediğimiz iş 100x'miş. Öyle değil mi? Şurada iş 100x bu burada dursun. Şimdi ikinci gün iki tanesi 2x yaptı. Diğerleri yine x. Dolayısıyla arkadaşlar ikinci gün 12x kadar iş üreteceğiz. Çünkü iki tane işçi için birer x arttı. Sonra bu iki işçi 2x devam ederken şu geri kalanlardan iki tanesi yine 2x oluyor. Diğerleri yine x. Dolayısıyla iş o zaman 14x oldu. Gördüğünüz gibi 2 2 artıyor. O zaman dördüncü günde 16x, beşinci günde 18x, altıncı günde 20x iş üretecekler ve altıncı günün sonuna geldik. İşin bu kadarını yaptık. Toplarsak 20, 18, 38, 48, 54, 60, 68, 70, 80, 90. 90x'i tamamlamış olduk işin. Kaçta kaçı yapılmamış olur diyor. 100x'ti iş. 100x'in 90x'i yapılmışsa 10x'i yapılmamıştır. Toplam işte 100x'ti. 100x'in 10x'i yapılmadı. X'ler birbirini götüründe %10'u veya işte sadeleştirirsek 1 bölü 10'u. Artık şıkları silmeseydim görürdük nasıl verdiğini. Şıklarda verdiği duruma göre düzenleyeceğiz artık buradaki kesri. Yüzdeliği varsa şıklarda %10, kesir halinde varsa 1 bölü 10'u yapılmamış olur diyeceğiz. Tamam.